Geçsin yani. Biraz daha iki bin yirmi... Gerçi iki bin yirmi ikide ne hayır gördük ki amına koyayım. iki bin yirmi üçe geçelim, belki her şey daha güzel olacak. Hadi şunu izleyelim, oyun geçelim sonra.
Geri gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız. Seni gördük yaralıyız. Bu gece zararlı. Geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Yaralıyız.
Çok klas, çok teknik, çok akıllı, çok kaliteli.
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si.
Aa bu Selim amına koyayım benim storylere ya.
Ben varım diyor ben.
Seni seviyorum.
Dur yapın şakanızı. Dur bir dakika, bir şakanızı yapın. Bekle bir yap, yapsınlar bir.
مش كفاية عليك تجرحني، حرام عليك انت ايه.
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun. Uğruna harcadım yıllardır.
Oy. Oğlum bunu ben de oynayayım. Ne lan bu oyun? Ben de oynayayım lan. Oğlum hiç bana böyle oyunlar söylemiyorsunuz ya. Harbi mi? Ben bunu bir sonraki yayın oynayayım o zaman, tamam.
Ahmet, Assetto'da böyle serverlar var mı artık? Girip oynayabildiğimiz.
Şey falan da var. E, mesela Passat var. Her türlü araç var. Çok
Tamam, girer oynarız.
O saat. Nike Pro yönetmiş ilası saçı on dokuz elimi tutucu benim çavuşun yeni şey. Yaşandı. Yaşandı.
Arkadaşlar ben bölüm seçiyordum.
Evet.
Tercih yapıyordum da. Bu ne?
O ne lan?
Sen ciddi misin?
Asiktir.
Allah istemeseydi bu platformların hiçbiri olmazdı. Bu platformların hepsinin sahibi Allah'tır. İstese tek saniyede çökertir. Zaten Mehdi Aleyhisselam geldiğinde tamam mı? Tek bir şeyde tamam mı? Tek bir harekette bütün yeryüzündeki so- neydi? Teknoloji, meknoloji ne varsa hepsi iflas ediyor. Hepsi duracak. Hiçbiri çalışmayacak.
Aa! Ana dur, ben bir şey aklıma geldi. Ben oyunu indirmeyi unuttum.
Oyun iki gigabayt. iki gigabayt.
Harbi mi diyorsun lan?
Evet.
Agru agru. Tamam insin bu. Çık.
Kaç kişilik?
Arttı art art art. Para veriyoruz art. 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 Art biraz daha. Art biraz daha video izleyeceğim. Drop girmiyor yayına ya, görüyorum. Art. Çık biraz daha.
Sen niye kızıyorsun ya indirmesine?
Baba hayır ya, para veriyoruz amına koyayım ya. Art. Art.
Ve sen art deyince artıyor mu?
Aşağı aşağı bacı bacağı iyi göster bacakları.
Art biraz daha. Biraz daha art. Bu kadar daha fazla.
Teşekkür ederim.
Ha, yirmi ol. yirmi ol. Ol.
Tamam.
Ol.
Steam tamam.
Ulan. Allah Allah. Oğlum video izleyeceğim hadi ya.
Orospu yirmi olana kadar oyun indi amına koyayım.
Oyun indi indi.
yirmi olacak amına koyayım ya. Anası sikildi ya.
Bunlar geldim. Görmeden hadi bakayım.
Francia! S T! Paris! Mbappé!
Ya şimdi Efsuncuğum, bende zaten Allah vergisi bir karizma var biliyorsun.
Var, var.
Bak.
Hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek. Çekinme. Bak kardeşim.
Hırsızlar eve girmeden önce
Efe'cim beş liraya aboneliğin için çok teşekkür ederim canım. Eyvallah.
böyle şeyler koyuyorlar eve bir iki gün öncesinden ve eğer bunu almadıysanız zaten evde değilsinizdir.
Ananı sikeyim.
Geçmiş olsun.
Koyuyor, bizim oraya da koyuyorlar.
Tequila shake that, tequila shake that, tequila shake, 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 shake that, tequila shake.
Kitana wins. Flawless victory.
Nasıl ya?
There is no chance.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı <laughs> yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.
Konstruktör.
Things in Japan that make sense. Their lids closed by themselves. What the heck?
On O neydi ya? Geliyor yine. Ben yine tatile gitmedim bu arada.
Bu yürek acısı neden yarim?
Vallahi.
Tozlu raftan aldım tüm anılarımı acılar.
Fikret abi, Fikret abi.
Messi'nin Ronaldo'ya özel mesajı hazır. Bakalım ne demiş.
Ronaldo merhaba, ananı
Beyler sesim geliyor mu?
Yok.
Komik mi la yarram?
Kim kesti amına?
انت ايه مش كفاية عليك تجرحني، حرام عليك.
Allah Allah. Selim'in mi? Ya o küpe ne ya?
I ain't, I ain't just your friend, no what's the point of lying? Trying to sell a story, ain't nobody buying. Look me in my eyes, don't that feel nice? Why should it end? Baby, I could have been, I could have been him or the
You can get your guy roll, nigga, no to Ziki. Got your head, no Medusa, Dusa. You know I be with gorillas, nigga, ooka, ooka.
Hasiktir Selim.
Eray kapıyı açsana.
Ee, kanka kapıyı açsanız ya be.
Açsanız dediğim bir Eray var lan evde.
Eray biraderim açsana kapıyı be.
Eray. Heh gidiyor açmaya.
Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ya bunu bana neden yapıyorsun ya?
Ne oldu lan?
Vallahi
Ne oldu lan?
Ya bunu niye yapıyorsun bana ya?
Ben Yani ne yapacaksın?
Selam beyler.
Ya otur otur hadi, ayakta durma, ayakta durma. Otur.
Geliyor değil mi o? Gel gel. Harbi mi? Brrr, cibili cibili cop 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 Ne yapıyorsun?
yes yes. İyidir, sen ne yapıyorsun?
Gel gel. Gel.
Sen mi gittin lan Çağatay abi?
Sen nereden geldin yine?
Yok lan evdeyim.
Baran.
He, burada mısın bugün? He.
Öyle gece üçe kadar.
Gece üçe dörde. Ben de şimdi video izleyeceğim bro.
Ee,
Ondan sonra yaparız ya bir şeyler.
Bir şeyler.
Yani oyun oynayacağım, yayının bitecek sonrasında.
Yok. Tamam.
Tamam. Ne haber canım? Nasıl, sen ne yaptın bugün bakayım?
Vallahi yayın açtım. Benim yayınımda bir saat, iki saate yakın falan sürdü, kapattım.
Ha. Öyle mi?
Bugün Forza B B L'de.
Kaybettik, gördüm.
Evet yani Scrim'i havada böyle aptal aptal vurmaları, smoke iç yemelerimiz falan.
Yok, Scrim'in karşısına ben çıkacağım kanka. Öyle yapacağız yani.
Harbi mi?
Ha.
Yeni transfer sen misin? Tamam abi.
Hadi.
Git hadi, boş yapma.
Hadi git sen de.
Bana sormadın.
Dur dur. Oh dur yapma. <laughs> Baran gel otur bakalım sen de.
Evet oturayım.
Şimdi Baran. Biz bir karar verdik.
Neymiş o?
Şimdi sen on sekize yavaş yavaş adımını at.
sen, yemek
iki ay kaldı yani burada.
Evet, Evet.
bir şey de olmaz yani. Bir şey de olmaz. Yani ben mesela Emre bana on sekiz yaşıma girerken bir prezervatif kutusu hediye etmişti mesela.
Eray ne güzel yerde
lazım, lazım olur diye.
Evet.
Ananı sikim, bu videoda niye böyle duruyor?
Dur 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 dur. Ya niye Mısın?
Oğlum bu ne? He.